Merhaba, Feyza Altun olayı hakkında konuşmak istiyorum. Şimdi Feyza Altun ve Dilan Polat arasında canlı yayında bir görüntüyle birlikte olma olmuştu. Biraz da sanırım alkol de biraz vardı. Ve bu olayla ilgili birkaç konuşmam gerekiyor. Bu olay bazında değil, genel olarak biraz karakter analizi ve insan analizi üstünden geçeceğim. Daha önce demiştim hani Atatürk'ü kullanan feministler de olduğunu, yani Atatürk'ü de kullanan, dini Hazreti Muhammed de kullanan, Mevlana'yı da kullanan ya da efendim Hazreti İsa'yı kullanan, din ticareti yapan insanlar varsa da Atatürk ticareti yapan insanların da olduğunu daha önce söylemiştim. Ama olay tamamıyla Feyza Altun'u alalım, sabahtan akşama kadar eleştirelim değil tabii ki de. Olayın asıl fail ya da meşru olanı şu. Bir yerden sonra siz gücü elinize aldıktan sonra bir şekilde değişime uğruyorsunuz mesela. Ve bu değişime uğrarken de insan bir şekilde uğraşıyor ve düşünüyor. Şimdi nasıl bir değişime uğruyorsunuz? Öncelikli olarak insan bunu düşünüyor. Şimdi herkesin bir bedeli oluyor. Yani bir yerden sonra bir para kazanıyorsanız eğer, parayı kazanmaya başladıktan sonra ister isteyerek ister istemeyerek o paranın biraz da hani kölesi haline geliyorsunuz diyemeyeceğim de o paranın biraz da yani para için kendinize bir süre bir şey satmanız gerekebiliyor. Şimdi mesela ben YouTube'da abone kasmaya başlıyorum değil mi? Yavaş yavaş ben de abone kasmaya başladıktan sonra sadece abonelerin mesaj yazmasına canlı yayınlarda izin vereceğim yakında mesela. Şimdi bu hiçbir zaman bu dünyanın neresine giderseniz gidin böyledir. Ben de mesela alkol içiyor Feyza Altun. Evet, ben de alkol içiyorum. Feyza Altun gece klaplarına gidebilecek, yani bir günde 1 milyon kazanabilecek paraya sahip mi? Sahip. Ben o kadar paraya sahip miyim? Değilim. Şimdi olayın perde arkasından ziyade şu. Dilan Polat'la fotoğraf çekilmesi, video kaydı olması beni biraz daha düşündürmeye çalışıyor. Şimdi avukatsınız diyelim, tamam mı? Avukatlar da para kazanacak. Şimdi <laughs> avukat bir sürü insanı savunuyor. Alkol içmesinde, gece mekanına gitmesinde, istediği insanla birlikte olmasında, sevgili olmasında hiçbir şey yok. Ama benim için yani Dilan Polat'la fotoğraf çekilmesi, video yapması, işte orada olaylar bir değişiyor. Şimdi hiç kimse mükemmel değil arkadaşlar. Ben de mükemmel değilim. Mesela benim de herkesin bir fiyatı var arkadaşlar. Şöyle söyleyeyim. Mesela kumar reklamları oluyor. Açık konuşalım. Kumar reklamlarındaki adamlar bunu eleştiriyor. Kumar reklamları kötü ama bu adam en azından kumar reklamı alsa bile bir sürü Sırp kızlarla, güzel kızlarla birlikte oluyor, sevgili oluyor. Tabii ki de ben de o hayatı seçerdim arkadaşlar. Ben bu kanalı açarken en başta da dediğim gibi dürüst olmanın, ben açıkçası kumar reklamı yapar mıydım? Eğer yurt dışında olsam yapardım. Gerçekler acı yapardım. O kadar güzel kızla birlikte olmak için ben de bir şeylerden feragat ederdim. Umurumda değilsiniz arkadaşlar. Bakın en baştan söylüyorum. Bu kanalı izleyen insanlar. Ben para için buradayım. Hiçbiriniz umurumda değilsiniz. Ben 1000 aboneyken de bunu söyleyeceğim. 100.000 aboneyken de bunu söyleyeceğim. Ben de kumar reklamı yapar mıydım orada? Yapardım arkadaşlar. Şimdi nedenini şöyle anlatalım. Bunları biz oturup böyle suçlamak yerine üzgünüm kanka, o kadar kızla birlikte olmak için, bir sürü farklı farklı kızla birlikte olmak için kumar reklamı yapardım. Bana ne, umurumda değilsiniz siz mi? O zaman Shinjuku'ya, Tokyo'ya falan gitmek istiyorsunuz ya, bazı şeylerden feragat etmeniz gerekiyor. Şimdi siz diyorsunuz böyle. O zaman abi madem öyle bir şey var, Şey yapacaksın, peynir ekmeğe razı geleceksin o zaman. Ve peynir ekmek yiyeceksiniz arkadaşlar o zaman. Evinizde oturup milleti böyle efendime söyleyeyim Feyza Altun böyle yapmış, böyle yapmış, bunu eleştireceğinize siz bunları eleştirirken dolabınız boş, evde peynir ekmek yiyorsunuz. Şimdi Feyza Altun'u burada savunduğum yok ama şunu da anlatmak istiyorum. Hani ideoloji dediğimiz bir olgu var. Tamam, Feyza Altun Atatürk ideolojisini kendi profillerine koyuyor. Her şekilde ideolojiyi koyuyor. Ama bak işin iş yanında Dilan Polat'la beraber video çekiyor. Benim eleştirdiğim nokta bu. Alkol içebilir, istediği insanla birlikte olabilir, gezebilir, tozabilir ama Dilan Polat'la bir video çekince insanın aklına bir şey geliyor. Yani bu kadar etik, düşündüğün hani avukatlığın etiği falan hepsi bir anda çöpe gidiyor. Tamam, şimdi o halde geliyoruz ki buraya. Ben size neyi söylüyorum? Bu kanalı en başta açtığımda Feyza Altun gibi olmamak için ben bana attığınız bütün bağışları pavyonlarda yiyeceğim. Param ne kadar olursa bir sürü insana, bir sürü kadına zina yapacağım. Heteroseksüel olduğum için şu an fakirim. Param olsaydı arkadaşlar ben de bir sürü kızla zina yapardım. Açık konuşalım. Net olalım arkadaşlar. Net olalım ya. Burada Feyza Altun eleştiren insanlar evinde peynir ekmek yiyor. Kadın istediği gibi biriyle birlikte olabiliyor, istediğini gezebiliyor. Siz ne yapıyorsunuz? Evinizde peynir ekmek yiyorsunuz. Aradaki fark bu işte. Şimdi bana soruyorsunuz tekrar olarak. Düşündüğüm olguyu tekrardan şöyle söyleyeyim. Hani bu Feyza Altun olayıyla alakalı. Yani bana kalsa arkadaşlar çok savunmuyorum ama bana da para verseler ben de gidip bir sürü kızla birlikte olurdum arkadaşlar. Tokyo'da, Roppongi'de, gece klaplarında ben de parayı yemek isterdim. Umurumda değil arkadaşlar. Yani ben bir sürü kızla, 1000 tane kızla sevgili olurdum arkadaşlar. Umurumda da olmazdı. Yani ben net olalım, açık konuşalım arkadaşlar. Kim istemez ki? Yok efendim bu cehennem. Tamam, ben cehenneme gitmeye razıyım. Ben zaten Müslüman değilim arkadaşlar. Çok da umurumda değilsiniz. Ben cehenneme gitmeye razıyım. Önüme gelen insanlarla yatardım ben. Yani önüme gelen insanla ben sevgili olurdum arkadaşlar. Yatardım falan demeyeyim de çünkü dışarıdayız. Önüme gelen insanla sevgili olurdum ben. Açık net konuşayım. Biri benimle sevgili olmak istiyorsa direkt o anda sevgili olurdum. Böyle bir insanım. Ben böyle bir insanım. Ama benim param yok. Paranız olsaydı arkadaşlar Feyza Altun'u bu kadar eleştireceğinize muhtemelen evinizde peynir ekmek yiyorsunuz. Feyza Altun böyle kötüdür, böyle kötüdür. Niye Feyza Altun'u eleştiriyorsunuz biliyor musunuz? Çevrenizdeki insanlar size kötü gözle bakmasın diye. Paranız olsaydı Feyza Altun'dan 1000 kat kötüsünü yapardınız. Feyza Altun'un savunma tarafında biraz yaptım. Şimdi genel konuşacağız şimdi. Toplum etik ahlakından meslek tekrardan mesleğe geliyor. Feyza Altun avukatlık mesleğini yapıyor değil mi? Ha, işte avukatlık bir meslek olarak hani askerliğin de avukatlığın da bir meslek olduğunu şuradan anlıyoruz. Yani bu insan avukatlık mesleğini yapsa bile mesai saati bittikten sonra ister kara para mı atlar, kara para akladıktan sonra kimlerle olur ya da efendime söyleyeyim bir şekilde yasal olmayan illegal işler mi yapar, yani bağlamıyor. Yani hiçbir iş meslekte Cumhurbaşkanı da olsanız, başbakan da olsanız mesai bittikten sonra bu insanlar insan arkadaşlar. Yani bunlar kutsal varlıklar. Avukatların hepsi iyi değil. Avukatların hepsi Kimisi illegal işler de yapıyor arkadaşlar. Bazıları yapmak zorunda kalıyor, bazıları bilerek yapıyor. İşte ikisi arasındaki fark. Eğer bunu bilerek yapıyorsanız gerçekten suçlusunuz. Ama yapmak zorunda kalıyorsanız, hiç böyle yiyecek yemeğiniz yok, dava bakamıyorsunuz falan. İşte bu ikinci basamağa geliyor. Ben bunda bir şekilde bir istisna kullanırım. Ama gerçekten bilek isteyerek yapıyorsanız, hani psikopatlara, sosyopatlara değindik değil mi? Şimdi nefsi müdafaa. Nefsi müdafaa var, tamam mı? Şimdi birisi size saldırdıktan sonra siz ona saldırıp karşı koyup eğer bir cinayet falan oluyorsa siz bir şekilde nefsi müdafaa yapıyorsunuz. Ama nefsi müdafaa, bunlar mesela Ted Bundy gibi, bunlar bilerek isteyerek yapıyor. Arasındaki farkı çok iyi anlamanız gerekiyor. Avukatlık mesleğinde de aynı. Yani meslek bittikten sonra efendime söyleyeyim, meslekle aranızdaki bağ bitiyor. Çok iyi. Şimdi burada insanlar birkaç tane soru sormaya ve düşünmeye başlıyor. Yani Feyza Altun'un olayını savunmasını da yaptım ve dediğim gibi arkadaşlar, yani Feyza Altun'un ben yerinde olsaydım ben de bir sürü insanla birlikte olurdum. Yani o kadar takipçisi var, seç beğen, istediğin biriyle takılırsın, gezersin. Ne güzel ya. Instagram'da 300 bin, 500 bin takipçim var. İstediğim, mesela ben bir erkeğim, ben de 500 bin takipçisi olsa istediğim kızla birlikte olurdum. Ne kadar güzel bir şey ya. Bunu toplum niye eleştiriyor biliyor musunuz? Yapamayacaksınız. Yani siz böyle biri olamayacağınız için, yani paranız olmadığı için, şanınız, şöhretiniz olmadığı için eleştirmek zorunda kalıyorsunuz. Bu şekilde var oluyorsunuz ama sizde de para olsa, sizde de takipçi olsa siz de satarsınız arkadaşlar kendinizi. Ben satar mıydım? Çok bu kadar düşük meblağlara satmazdım arkadaşlar. Herkesin bir fiyatı vardır. Benim fiyatım da en az bir 2 milyon, 3 milyon falan. Hani 1 milyona satmam kendimi de 2 milyon, 3 milyona bir düşünürdüm arkadaşlar. Dürüst olalım. Dürüst olalım ya. Ben size dürüst olacağım. Ben size 5 milyona satardım arkadaşlar. Dürüst olalım. Fiyatım biraz fazla. Yani çok bir şey söyleyeyim. Cumhurbaşkanı da satar mıydı ülkeyi? Satardı ama yani herhangi bir Venezuela Cumhurbaşkanı da satar, o da satar ama fiyatları fazla arkadaşlar bu insanlar. Yani bu insanlar böyle 1 milyona, 2 milyona satacak insanlar değil. 1 trilyona, 2 trilyona, 5 trilyona. Yani herkesin bir fiyatı var arkadaşlar. Bir kadının bile bir fiyatı var. Söz gelimi oturuyorsun, bir kızla birlikte olmak istiyorsun. Bu kızın sosyal statüsü yüksekse senin de ona göre bir fiyat belirlemen gerekiyor. Ona göre maaş alman gerekiyor. Yani her şeyin girdisi çıktısı var arkadaşlar. Yani herkesin bir fiyatı var. İster bunu fiyatım yok diyen insanın bile bir fiyatı vardır. Yeteri kadar meblağ vermemişsinizdir ona da. Ama yine tekrardan şuna geleceğiz. Etik değerler dediğimiz bir husus var. Eğer siz etik değerleri hiçe sayıp buna devam edebiliyorsanız bir yerden sonra karakteriniz gidecek ve aldığınız para artık size tatlı gelmeyecek. Söz gelimi. Mesela İsrail'deki insanlar askerler kafayı yemeye başlıyor. Şimdi sen o kadar para alıyorsun, birini öldürüyorsun ama o kadar insanı öldürdüğün zaman, aç bıraktığın zaman bunlar senin rüyana giriyor. Vicdanını kemiriyor. O para sana güzel gelmiyor. Şöyle söyleyeyim. Kirli para aldığınızda arkadaşlar o parayı yediğinizde kötü hissedersiniz. Helal para alıp yediğinizle haram para alıp yediğiniz arasında fark olacak. Yani benim vicdanım yok falan demeyin. En kötü adamın bile vicdanı vardır arkadaşlar. Bakın, helal kazanıp yediğiniz zaman az da olsa mutlu olursunuz. Ama haram kazanıp yediğinizde hep böyle bir kötü hissedersiniz arkadaşlar. İki, bakın alkol var, tamam mı? Bir tane haram parayla alkol al, bir de helal parayla alkol al. Haram parayla aldığın zaman alkolü daha kötü hissedersin. Ama helal parayla alınca ne güzel parasını ben kazandım amına koyayım dersin. İşte arasındaki fark bu arkadaşlar. Yani ben yine sonuçta kendimi satardım arkadaşlar. Yalan söylemeyeyim.
Yani insan şöyle düşünüyor bakıldığında. Kendimi satar mıydım? Yani soksa satmazdım o kadar fiyata da. Ben de açıkçası dediğim gibi arkadaşlar para olsaydı ben de giderdim gece klaplarında yerdim arkadaşlar. Yani bir şekilde ben de Feyza Altun'un olayına tekrar geri döneceksek savunduğumdan değil, hani çok da böyle arkasında da durmuyorum Feyza Altun'un yaptığı olay yanlış. Çok şey değil ama benim yanlış olan şey hani alkol içmesinden tutun gece klaplarına gitmesi değil. Avukatlık mesele çelişmesi de değil. Olay Dilan Polat'la beraber video çekmesi. Yani işte orada insan düşünüyor. Şimdi bu Dilan Polat'la video çekiyor mesela. İşte burada insan tekrardan düşünmeye başlıyor. Yani Dilan Polat'la nasıl video çekebilir falan filan. İşte burada insanlar düşünüyor. İşte burada nasıl yapacağız, neler yapacağız? İnsanlar düşünmeye başlıyor. Şimdi meslek dediğimiz bir şey var. Avukatlık da bir meslek, sosyologluk da meslek. Yani Feyza Altun'un Instagram hesabına baktım. 5000-6000 tane gönderisi var maşallah. Yani Instagram için bayağı bir gönderi. Normalde bu kadar gönderi yapmak ve telif yememek çok zor bir şey yani. Feyza Altun'a buradan tebrik mi etsem acaba? Yani, iyi, bakın arkadaşlar ben birini eleştirirken her zaman iyi ve kötü yanlarını da söylemek istiyorum. Yani Feyza Altun'a baktım 6000 tane yani gönderisi falan var. 5000 6000 yani hiç telif yemeden bu şekilde Instagram'da tutmak çok zor. Yani normalde diğer hesaplar kapatılır yani bu kadar gönderiye. Bakın da bir başarı. Ama işin olay tarafına tekrardan geleceğiz. Yani yaptığı iyi yön var mıydı? Yani Instagram'daki insanların hakkını savundu. İyi yön vardı ama arkasından yine para çıktı arkadaşlar. Tamam, hiçbir avukat para almıyor mu? Her avukat para alıyor. Objektif yaklaşalım, subjektif geçmeyelim. Hani Feyza Altun olayına oturup da Feyza Altun yanlış yapmış, o yapmış değil. Objektif yaklaşmaya çalışalım. O kadar para sizde olsaydı siz, bakın en böyle alttaysanız insanları eleştirirsiniz. Ama yavaş yavaş para almaya başladığınızda, o koltuklara oturmaya başladığınızda ben de dahil o koltuklardan kalkmak istemezsiniz. Burada oturursunuz. Ben de sabahtan akşama kadar iktidardaki insanları eleştirsin, onu eleştirsin, bunu eleştirsin ama para sana da gelse kanka sen de o koltuktan kalkmak istemezsin. Bana da para verseler ben de o koltuktan kalkmamak için elimden geleni yaparım. Hı. Dürüst olalım. Dürüst olalım ya. Dürüst olalım arkadaşlar. Objektif olalım, öyle kendimizi kandırmayalım. Ama Feyza Altun'un burada bir yanlışını düşünüyorum ben. Hani yaptığı belli başlı avukatlıkla ilgili başlı bayağı bir reels çekmiş, video çekmiş, insanlara toplum yarar gibi ama yine de Dilan Polat'la video çekmesi yanlıştır diye düşünüyorum. Açıkçası kendi açımdan düşünecek olursak. Yani bu düşünce bağlamında bu şekilde devam edecek. Hani nasıl devam eder, nasıl devam etmez bilmiyorum ama düşünce bağlamı bu şekilde. Yani yeah. Ama iyi ve kötü yanlarının olduğunu tekrardan söylediğimize göre neye değinebiliriz daha başka?
Yani değineceğim başka şey. Yani şu an KPSS giriş sınavları vardı. KPSS giriş sınavlarını yine kaçırdım. Allah belasını versin bu sistemin. Yani ben takvimi kalendere uğraşıyorum. iPhone var, telefon var. iPhone telefonla ben kalenderi koyuyorum. Hatırlatmıyor bana. Şimdi bir yıl seneye girmem gerekecek KPSS sınavlarına. Geçen haftaydı, giremedim. Böyle saçma bir sistem var. KPSS'deki saçma salak sistemi şöyle anlatayım. Ya ben 2 ay önceden sınava kayıt oluyorum. 2 ay sonra kayıt, yani sınav başlıyor. Bence çok salak bir uygulama. Neden? Çünkü ben bir sınava kayıt oldum. Hemen 2 hafta sonra, bir ay sonra sınav başlaması lazım. Yani direkt bana göre yani 3 ay 4 ay sonra sınav başlıyor. Ben daha ne zaman kayıt olduğumu unutuyorum. Yani böyle saçma salak bir ÖSYM sistemi var. Üzgünüm, yanlış yani. Yani ben sınava kayıt olduysam bir ay sonra benim sınav olduğumu bilmem lazım. Niye böyle yapıyorsunuz? Yok 3-4 ay sonra. Ya ben bir yıl önce kayıt olmak zorunda mıyım KPSS'ye? Bu kadar saçma salak bir sistem olabilir mi? Üzgünüm, saçma. Sonra ne oldu? Ben şimdi Savaştepe'de çalışıyorum. Nefret ediyorum yani. Çok böyle sevmiyorum açıkçası ya. Keşke param olsa ben de yurt dışında yeseydim gece club'larını ama buradayız işte. Sonra söyleyeceğim ne vardı başka? Ne düşünüyordum? Kendi işini kurmak önemli olan. Medyada tutunmak başka. Yani KPSS sınavına giremedim. Allah belasını versin sistemi. Seneye tekrardan deneyeceğim. Seneye tekrar gireceğim. Yüksek lisansa işte devam edeceğiz. Git gel sıkıntı. Balıkesir merkezde yaşıyorum ama geldiğim iş bulduğum yer Savaştepe. Böyle saçma bir şey de olamaz ya. Ben niye Savaştepe'de yaşıyorum ya? Abi ben niye buradayım ya? Para olsa da ben bu işe gitmesem. Annem mesela evde aç bekliyor. Bakmayacağım bak, yemin edeyim sana ben parayı alayım anneme gram zerre para bile göndermeyeceğim. Gebersin açlıktan. Bakmayacağım. Ben üzgünüm, ben onun için ev için çalışmak zorunda değilim. Çalışmak da istemiyorum açıkçası. Çalışma hayatından da nefret ediyorum. Keşke Feyza Altun gibi günde 2 milyon kazansam, Dilan Polat gibi. Yani Dilan Polat'ı da eleştirsek bile yani aslında iyi yapıyorlar. Ne çalışıyorlar ne bir şey yapıyorlar. Ne güzel anasını. Havadan para geliyor. Biz eleştiriyoruz, Dilan Polat'ı da eleştiriyoruz da ne, bence onlar akıllı biz salaz ya. Bence onlar akıllı biz salaz. Burada sabahtan akşama kadar ayda 50 bin lira için çalışıyorsun. Adamlar günde saatte 50 bin lira kazanıyor. Burada ben sadece salak gibi çalışıyorum. Üzgünüm. O hayat bana verilse ben de o hayatı seçerdim. Buradan saçma salak Allah'a dua eden pis fakirler gibi olmak istemezdim. Burada Allah'a dua eden pis fakirler var. Ben üzgünüm. Ben de Feyza Altun gibi olmak isterdim. Kadın ne güzel giyimini kuşamını yapıyor. Söz gelimi iyi bir insan olduğunu düşün. Bir de Feyza Altun gibi olduğunu düşün. Adam kız giyimini kuşamını yapmış. 40 yaşında ama hala 20'lik gösteriyor. Ama buradaki mesela dua eden Allah'a dua eden insanlara bak. Yani baktıktan sonra şunu düşünüyorsun. Yani 50 yaşında, 60 yaşında, 80 yaşında, 90 yaşında gözüküyor. Bence o kendini düşündü, iyi yaptı. Yani biraz daha farklı. Life is really expensive and it's really hard. Yani işte bu şekildeydi. Devam ediyor. Bakalım araç gelecek. Yani hayat da bu şekilde devam ediyor. Bakalım nasıl olacak. Like everything is a surprise here and everything is like temporary.
Like, as I mentioned that before, the life is just going and going down, and just like people just checking around me. I would like to speak in English language because someone else is just staring at me, and I always think here because he's just checking the videos whether I would say coming to the video or not. Well, it is understandable, but the situation is really different. But if we need to check out, yeah, he went, he get out. Okay, brother, like, I will, like, you know. Sometimes I'm just thinking about the people. If you're recording a video, why people just coming up and just they are trying just like trolling you? I don't know I'm at the video. Okay, brother. Okay. Let's continue Turkish. Olayı şu anlatmaya çalışıyorum. Yani videoya çıkabilirsiniz arkadaşlar. Videoda gelebilirsiniz de işin şu tarafı şu oluyor. Mesela ben video çekiyorum, tamam mı? Adam mesela videonun önündeyim. Or I'm trying something here. As I mentioned it. Otobüse geldi. Yeah, the bus is came also. I will get out. Thank you for watching me now. See you on the next video.
Ağaç mı?
Evet, söyleyeceklerim bu kadardı. Umarım daha iyi bir videoya görüşürüz. Yani dediğim gibi çok bütün taraflarını savunmuyorum ama eleştirecek yönleri olsa bile hayat bu. O yüzden insanların hem eleştirip hem bütün yönlerini kabul etmiyorum ama eleştirdiğim yönleri de var. Saat kaç oldu, otobüs gelmiş. Yani dediğim gibi arkadaşlar bu şekilde geçiyor. Umarım daha iyiye yorulur diye düşünüyorum. Kötü yönleri de var, iyi yönleri de var ama yani kötü yönlerine odaklanmamak gerekiyor, iyi yönlerine odaklanmak gerekiyor. Yani Atatürk'ü çok fazla kullananların gerçekten Atatürk'ü sevip sevmediğimi tekrardan düşünmek lazım diye düşünüyorum.